Ben Selva Nur Akkurt Küçükoğlu, karate branşında Avrupa üçüncülüğü ve üniversite arası Avrupa şampiyonuyum.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin 16 branşta Dünya, Avrupa, Balkan ve Türkiye derecesi kazanan 200 sporcuyla bir araya geldi. Gaziantep Mutfak Sanatları Merkezi'nde düzenlenen kahvaltı programına Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in yanı sıra AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili Abdülhamit Gül, AK Parti Gaziantep Milletvekili Bünyamin Bozgeyik de katıldı.
Bunun meyvesi benim de kardeşim Eren Akkurt dünya üçüncüsü oldu. Antrenörü Abdülkadir Akkurt'la beraber çalışarak çok büyük emek verdi. Bu sayede çıtayı çok büyük bir yere taşıdı. Ben de onun sayesinde diğer bütün branştaki arkadaşlarımla beraber bu çıtayı aşmak için elimizden geleni yapıyoruz. Sayın Başkanım Zekeriya Efiloğlu ve ekibiyle ilimizde karate branşında 3 tane Türkiye Şampiyonası düzenlediniz. Ve bunu Avrupa Şampiyonası'yla taçlandırdınız. Bu çok büyük bir gurur kaynağı bizim için.
Büyükşehir Belediye bünyesinde Spor Daire Başkanlığı Kurulu'nda Sayın Zekeriya Efiloğlu Başkanım tüm branşlarla gerek takım sporları gerekse bireysel sporlarda ellerinden geleni yaparak hem tesisleşme anlamında hem uluslararası ve Türkiye genelinde büyük başarılara imza attılar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bünyamin Bozgeyik vekilime ben sporta teşkilatını bıraktığı için üzüldük ama vekil olduğu için çok sevindik. Gerçekten de Spor Toto teşkilatını Gaziantep'in emrine vermişti. İnşallah bundan sonra da aynı şekilde vekil olarak gerekli desteğini alırız diye düşünüyorum.
Programda Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün 2019 ile 2023 yılları arasında yapılan faaliyetleri hakkında bilgilendirmeler yapıldı. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin yaptığı açılış konuşmasında şampiyon sporcuları tebrik ederek konuşmasına şu şekilde devam etti.
Şu güzel bayrağı bütün dünyada kaldıran, korkma diye başlayan İstiklal Marşı'nı söyleten göz bebeklerimiz. Allah sizden razı olsun. Kendinizi bir alkışlayın. Bu ekiple yapabiliriz. Abdülhamit Bakanımın başkanlığında, vekilimin koordinasyonunda, Zekeriya hocamın yanında ve sizlerin rol modeliyle bunu başarabilir miyiz? Başarabiliriz. Burada Davut Valimin, bugün İstanbul Valimizin de kulaklarını çınlatmak istiyorum. Spor şehri Gaziantep slogandı. Ama beden eğitimi öğretmenlerini topladı ve cep telefonunu verdi. Ben ilk kez gördüm, ben çok valiyle çalıştım. Beden eğitimi öğretmenlerini topladı ve cep telefonunu verdi. Neye ihtiyacınız varsa bunu başaracağız dedi. Gençlik Spor Bakanımıza gitti, Sivas'ta kurduğu okullardaki spor kulüplerini söyledi. Zaten oradan tanıyorlardı onu. Büyük bir sosyal sermayeyle buraya gelmişti. Ama çok çalıştı. Gece biz onunla saat 2'de mesajlaştık. Sabah namazına kalkınca yeniden mesajlaştık.
Bu şehrin çocukları için. Şimdi Kemal Valimle de birlikte aynı enerjiyle, aynı bayrak yarışıyla bu bayrağı bütün dünyada göklere dizecek şekilde devam edeceğiz. Yapacak çok işimiz, gidecek çok yolumuz var.
AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili ve Gaziantep Milletvekili Abdülhamit Gül, en büyük yatırımın gençlere yapılan yatırım olduğunu belirterek şunları söyledi.
Her şeyi yapabilirsiniz. Yollar, köprüler, tüneller, havalimanları, her türlü yatırım ama en büyük yatırım gençlere yapılan yatırımdır. Bunun için ben Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Başkanım sağ olun. Şehrimiz adına, ülkemiz adına teşekkür ediyorum. Sevgili gençler, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde her alanda olduğu gibi gençlerimize spor alanında da çok önemli hizmetler, çok önemli tesisler, çok önemli imkanlar ortaya koydu liderliğinde, hükümetlerimiz döneminde ve inşallah önümüzdeki yıllarda, Türkiye yüzyılında da yine gençlerimiz için hizmet etmeye devam edeceğiz. Her türlü altyapıya, teknik, maddi imkanlarla, manevi imkanlarla sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Çünkü Türkiye yüzyılı gençlerin yüzyılı olacak, gençliğin yüzyılı olacak, sporcuların yüzyılı olacak, Türkiye'nin yüzyılı olacak.
AK Parti Gaziantep Milletvekili Bünyamin Bozgeyik de şampiyonlara destek veren Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ni tebrik ederek şunlara değindi.
Bizleri sizlere hizmetkar kılan, bizleri bugüne ulaştıran Cenab-ı Allah'a şükrediyoruz. Biz bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. Bunun için çalışacağız diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın dava arkadaşları olarak sporun ve sporcunun en büyük dostu, bunu en yakından bilen, işte Sayın Bakanım kabinedeki Osman Aşkın Bak Bakanımızdan, Mehmet Kasapoğlu Bakanımızdan yıllarca mesai arkadaşlığı yaptı. Bilen birisi olarak sporda tesis devrimi yapan bir ekipten gelen bir kardeşiniziz. Allah razı olsun Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan spor ve sporcu için ne ihtiyaç olsa yürüyün dedi. Neticede bu ülkede 2002 yılında 400 küsür olan tesis sayısı bugün 10 binleri geçti.
Kez oyunu kazandıracak atışı ıskaladım.
Programda konuşan Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Gençlik Hizmetleri ve Spor Daire Başkanı Zekeriya Efiloğlu ise konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Çabaladıkça başarısız oldum. Başarısız oldukça çabaladım. İşte benim sırrım bu diyen Michael Jordan'a, ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten, spor ne kazanma hırsı ne kaybetme korkusudur.
Tek kelimeyle özgüvendir diyen Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a kadar dolduran 184.971 çocuğumuz, gencimiz ve vatandaşımız daha dokunulacak binlerce yüreğin olduğunu ve sporla açılan yolun ne kadar kıymetli olduğunu bizlere bir kez daha hatırlatmaktadır. Mobil yetenek tarama projesi başlatarak yetenek taraması ile ulaşacağımız süreç işte bu salonu dolduran sevgili gençlerimizin ulaştığı sürecin bir daha ilerisidir, yani olimpiyattır.
Gaziantep Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Abdülkadir Gözegir de şunları söyledi.
Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Gaziantep'te spor hakikaten bir Fatma Şahin idolüyle buralara geldi. Onun düşüncesi, onun açtığı yolda biz hep başarılı olmaya çalıştık. İşte şimdi buradaki kardeşlerimle beraber bunun semeresini görüyoruz.
Programda Gaziantep Büyükşehir Belediyesi sporcularının bir kupa, 81 ulusal ve 3 uluslararası madalya kazandığı, 34 branşta 1971 ulusal, 190 uluslararası madalya, 171 kupa ve 4 altın kemer alarak şehre gurur yaşattığı da ifade edildi.